Dostlarım herkese selam. CoinCim kanalına tekrardan hoş geldiniz. Sizler için yoğun mesai harcıyoruz gün içerisinde iki üç dört video yükleyerek sizler için hem lunc coin hem kripto paralarda son dakika detaylarını, gelişmelerini aktarıyoruz. Bu videoda da hem kriptoda hem Lunchcoin'de neler oluyor, özellikle özellikle de güzel açıklamalar var arkadaşlar. Bank of America'nın çok güzel bir e, açıklaması, bu açıklamayı dile getireceğiz. Lunchcoin'i ele alacağız. Videoya geçmeden önce abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ihmal etmeyin arkadaşlar. Sizlerden ricamız abone olmak, ücretsiz bir işlem ve abone olarak videolardan geri kalmamış olursunuz. Ufakta bir duyurumuz var. Duyurumuzun adı FRINK Coin. Ön satışta ön satış lansmanını gerçekleştiriyor. Günlük yüzde iki fiyatı yükseliyor arkadaşlar. Ne kadar erken o kadar iyi dedik. Bizler de ön satışa katıldık. Ayrıca ücretsiz bir airdrop var. bin FRINK Coin alabiliyorsunuz bu airdrop sayesinde herhangi bir ücret ödemeden. Açıklamalar ve yorumlarda kayıt linkini vereceğim. Kayıt linkiyle kaydolarak sol kısımdan airdrop'a tıklayıp airdrop'a katılabilir. bin FRINK Coin'inizi alabilirsiniz. Ayrıca Buy Coins diyerek de ön satıştayken ön satışa katılabilirsiniz. Fiyat günde yüzde iki yükseliyor. Listelenene kadar bayağı bir yükselecek anlamına geliyor arkadaşlar. sekiz tane borsayla da görüşülüyor listeleme için. Twitter'larında paylaştılar. Ee, tabii ki de bir yatırım tavsiyesi değildir. Gel gelelim konumuza. Öncelikle müjde dedik. Bank of America müşterilerinin portföylerinin yüzde dördün kadarını Bitcoin ve kripto paralara yatırmasını resmen tavsiye etmeye başladı. Bakın bu iki bin yirmi altının gerçekten de ciddiye alınması gereken bir konusu. A B D cephesi artık resmen yatırımlarını tavsiye etmeye başladı. Yani kriptoya, Bitcoin'e yatırım yapın diyor açık açık arkadaşlar. iki bin yirmi altıyı biz hep dedik. iki bin yirmi altı büyük bir boğa olacak. iki bin yirmi beşte A B D borsaları, A B D hisseleri ciddi kar marjıyla kapattı. Kripto paralar ne yazık ki bunu göremedi. Zararla kapattı ama iki bin yirmi altı içinde bulunduğumuz yıl e, kripto paralar için geçen sene A B D borsaları e, nasıl yükseldiyse iki bin yirmi altıda kripto paralarda aynı yükselişi bekliyoruz. iki bin yirmi altı yıl sonu kapanışını da iyi seviyelerde yapmasını hedefliyoruz. Yıl içerisinde henüz daha yeni girdik. iki bin yirmi altıda büyük bir boğa rallisi olacağını düşünüyoruz arkadaşlar. Bu da zaten Bank of America'nın açıklamasına göre e, ne diyor? yüzde dördünü kadarını diyor portföyünüzün diyor elinizdeki miktarın yüzde dördü kadarını Bitcoin ve kripto paralara yatırım yapın dedi. Büyük bir haberdir. Bu zamana kadar net bir söylem yoktu. Bank of America ile birlikte bu söyleme de ulaşmış olduk. E, güzel müjdeli haberdir. Japonya Maliye Bakanı da aynı habere istinaden benzer bir haberdir. Maliye Bakanı Japonya cephesi kripto paraların borsalar genelinde entegrasyonunu desteklediğini açıkladı. Yani e, kripto paraları da ne diyor hocam? İlk on bire yazıyoruz diyor açıkçası. Ya da kripto paraları da sahneye çıkartıyorlar artık e, ülkeler. A B D bir, Japonya iki, Çin zaten belirli.
E, bakıldığında sadece A B D cephesi değil, Japonya'dan da bugün güzel bir haber geldi. Yine bu haberi detaylandıracağız. Japon Bakan iki bin yirmi altı dijital yılı ilan etti. Kripto dünyasına destek verdi ve dedi ki e, borsalarla entegrasyonunu destekliyoruz dedi arkadaşlar. Yine buradan da yola çıkarak şunu diyebiliriz ki yine iki bin yirmi altı dijital yıl olarak ilan edilecek. Yani bu yıl artık e, bizi izleyen herkese biz kazandırmayı hedefliyoruz. Yani e, boğa sepetimizi yapacağız. Boğa sepetiyle ilgili videolar gelecek. Hangi se-, e, tokenları sepetimize ekledik, hangi ön satışları sepetimize ekledik. Bununla ilgili bir video yapacağım mutlaka. iki bin yirmi altıda biz bu sepetten kar elde etmeyi düşünüyoruz arkadaşlar. Özellikle bu sene boğa gelirse de bu sepetten net bir kar bekliyorum. Sizler de kazanın istiyorum. Biz bu sepetimize, e, şöyle hızlıca bir sizlere aktaralım sepetimizi. E, avax, Ripple, Luna, Lunc dört oldu. Floki, e, daha sonrasında Doge aynı keza işte yaklaşık altı yedi tane token şu an için sepetimizde, biz bunu ona tamamlayacağız. Ben bu sepetim, boğa sepetim videosu yapacağım sizler için. Ayrıca ön satışları da biz bu sepete ekledik. E, FRINK Coin olur. Az önce bahsetmiş olduğumuz FRINK Coin. E, dexrp, yine o da X R P ekosisteminin bir projesi. E, bu tarz projeleri Untoken'dır fa-, vesaire bunları da ekledik. Kanalımda zaten bulabilirsiniz. E, şu anda da güncel olarak FRINK Coin'e eklemeler yapıyorum. Ee, öte yandan dediğimiz gibi e, kripto yılı olacak dedik. Bitcoin doksan iki bini tazeledi, doksan üç bin dört yüzleri neredeyse gördü. Bitcoin için artık hedef yaklaşık yüzde dört buçuk yüzde beş ile direnç doksan yedi bin dolar hocam. doksan yedi bin dolar gelirse işte o zaman biz yüz dört yüz beş binleri görürüz e, rahat bir şekilde ve Ethereum'da yüz dört yüz beş binleri gören Bitcoin'e kayıtsız kalmayacaktır. Ethereum'da da bakın hareketlilik var. Bitcoin fiyatına nazaran çok dipte kaldı Ethereum. Ethereum hareketli gelmesi bekleniliyor. üç bin dolar kritik direnç kırıldı fakat halen istenilen seviye üç bin yedi yüzde değiliz. üç bin yedi yüzüne gördüğümüzde yüzde on beş hareketle buradan bakın bir ivme yakaladığımızda üç bin yedi yüz dört bin iki yüz bizim şu anda Ethereum beklediğimiz seviyeler yüzde on beş ila yüzde otuz beş yüzde kırk arası. Böyle bir senaryoda altcoin'lerimizin çoğu, sepetteki coin'lerin çoğu yüzde kırk, yüzde elli belki yüzde yüze varan bir artış verebilir. Yani Ethereum artışı burada önemli bizler için. Lunc coin ne durumda? Lunc kırk dört kırk beşleri test etti. kırk altıları iğneledi. Tekrardan bir ufak düşüş yedi. Bakın kırk altı burada iki kez iğneledi. İkisinde de düştü. Yani hocam ne anlıyoruz biz buradan? İğnesini kıramıyor. Direnci kıramıyor. Bakın burada bir kez yüzde yirmi sekiz hareket verdi. İkinci kez dipten yine şöyle aldığımızda Lunc coin'e yüzde yirmi bir hareket verdi. Yine burada tepeye çarpıp düşüş yedi. İkili mum düşüş şeklinde bakın şöyle ikili mumu düşen şekilde açtı arkadaşlar. Yine burada kırk altı kırk yedi direncini kıramadı. Bu kıramayacağı anlamına gelmiyor ama burayı kırsa harbiden güzel olur. Çünkü burayı kırdığı takdirde önü elli ikilere kadar gidiyor arkadaşlar. Şöyle verelim, elli ikilere kadar gidiyor. Bu da şu anki fiyat itibariyle yüzde yirmiye tekabül ediyor. elli bir elli iki direncinden sonra ise altmış dört yetmiş arasına kadar da biz Lunc Coin'de yüzde kırk yüzde elli artış bekleriz. Yani burada bir ivme yakalayacak gibi duruyor Lunc Coin. Ee, inşallah bunu gerçekleştirir görürüz. E, çünkü diğer coinler güzel yükseldi. Mesela Ripple'ı açtığımda Ripple'ı görmüş olduğunuz üzere Ripple bir yükselen trend oluşturdu arkadaşlar. Şu şekilde yükselen trendi görebilirsiniz bariz bir şekilde. Ripple'ın direnci iki yirmi yedi, iki otuz, iki nokta otuz sent. Yukarı direnç iki buçuk, kritik direnci zaten iki buçuk. Boğa sepetimizde diye ben şu an Ripple'ı anlatıyorum. Ee, yüzde yirmi ben Ripple hareketi zaten beklerim ama iki buçuk dolar Ripple yine az. Yine az bakın yine. Ripple ne aşağı üç buçuk doları görmesi tekrardan gerekiyor. dört beş dolarlar yıl içerisinde, hatta belki yedi sekiz dolarlar görülebilir Ripple'da. avax aynı keza. avax zaten e, dipten güzel bir yükseliş vermişti ama şöyle aldığımızda avax'ı da yüzde on altı yüzde yirmi oranında bir hareket var dipten ama yine istenilen seviyeler değil. Direnç on beş doları kırıp bizim burada avax'ta on sekiz, kısa vadede yirmi dolarlara kadar avax hareketi de yine bekleriz. Bakın farkındaysanız tüm e, coinlerde, Lunc, Luna'da dahil olmak üzere hep yüzde elli hareket gelecek gibi duruyor. Dirençler hep yüzde elli şeklinde. Bu çok önemlidir. Lunch'ta da aynı keza dedik yüzde elli hareketi gelebilir. Yani kısa vadede Ethereum hareketiyle birlikte biz altcoin'lerde yüzde kırk yüzde elli hareket bekliyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Haberler pozitif. Japonya'dan güzel haber geldi. A B D'den, Bank of America'dan güzel haber geldi. E, bu haberlerin ışığında da biz e, yükseliş bekliyoruz. Zaten grafikler yükselişi tetikliyor. İnşallah güzel yükselişlerle güzel karlar elde ederiz hocam. Videoyu buraya kadar izlediyseniz abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca açıklamalar ve yorumlarda bulunan bu FRINK Coin incelemeyi ihmal etmeyin arkadaşlar. Airdrop ücretsizdir. Airdrop'a tıkladığınızda kaydolduktan sonra Twitter, Telegram'larını takip ettiğinizde airdrop'a katılıyorsunuz. Ee, bu coin istediğinizde de şu anki fiyatı sıfır nokta sıfır altmış doksan beş, yarınki fiyatı ise sıfır nokta sıfır altmış iki on yedi. Bakın yüzde iki yükseliyor direkt. Yani bu, bu fiyattan almak isteyenler ister B N B, ister Bitcoin, ister Ethereum, ister Solana, isterseniz de Tether U S D T ile alabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşene dek hoşça kalın.